Gençler merhabalar. Zoru sevenlere ve hocam benim hedefim yüksek diyenlere özel harika bir trigonometri sorusuyla geldim karşınıza. Şimdi ben bu sorunun çözümüne geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Soru ilk bakışta zor görünüyor olabilir veya herhangi bir şey soruda göremiyor olabilirsiniz. Ancak iki kare farkını yapmayı bilen, hocam iki kare farkı mı? Evet, iki kare farkını yapmayı bilen ve trigonometride toplam farkla yarım açı formüllerini bilen herkes bu soruyu aslında çözebilir. Nasıl çözebilir? Gel sana öğreteyim. Ben sorunun çözümüne geçiyorum. Dikkatli bir şekilde arkana yaslanıp beni dinliyorsun. Şimdi soruya baktığımız anda herkesin dikkatini çekmesini istediğim şeylerden bir tanesi şudur. Çok kolay aslında. 2 cos 54 eksi 1 çarpı 2 cos 54 artı 1'i 2 kare farkı şeklinde yazarak şöyle yazamaz mıyız? 4 cos kare 54 eksi 1 şeklinde yazalım. Artık bununla bu gitti. Bunlarla herhangi bir işim yok. Buradaki 2 cos 18 eksi 1 çarpı 2 cos 18 artı 1 yerine de şöyle 4 cos kare 18 eksi 1 yazabilmeyi herkesin yapması gerekiyor. Yani artık şu sarıları silelim ve bizim artık bu ve bununla işimiz kalmadı. Çünkü biz artık bunları yukarıya 2 kare farkı şeklinde yazdık. Şimdi bu iki kare farkını yazdıktan sonra sorunun %10'luk kısmını bitirdik. Sorunun %50'lik kısmını nasıl bitireceğiz? Şöyle bitireceğiz. Şunu görmenizi istiyorum. Buradaki 18 derece 54 derecenin 3'te 1'i değil midir? Veya başka bir deyişle 54 derece 18 derecenin 3 katı değil midir? Evet öyledir. O zaman ben diyorum ki 18 dereceye x dersem 54 dereceye 3x der miyim? Derim. Şu kısma geçeceğiz şimdi. Birazcık işleri karıştıralım. Sinüs 3x ifadesini ben sinüs 2x artı x şeklinde yazabilir miyim? Evet yazabilirim. Bunu da ben yarım açıdan şöyle sinüs 2x çarpı cos x artı sinüs x çarpı cos 2x şeklinde yazabilir miyim? Evet yazabilirim. Şimdi bunu yazdıktan sonra ben bu ifadede şuradaki sinüs 2x yerine artık şöyle yazabilir miyim? Yani şuraya sin 3x yazalım. Sinüs 3x eşittir. Sinüs 2x yerine de 2 çarpı sinüs x çarpı cos x çarpı cos x yazarım. Yani bu iki cos x yan yana çarpı olarak durmasın. Ben bunların yerine şöyle cos kare x yazayım. Cos kare x artı şuradaki cos 2x yerine de 2 cos kare x eksi 1 yazamaz mıyım? Evet yazarım. O zaman yazalım. 2 cos kare x eksi 1 çarpı şuradaki sin x. Bak şu ana kadar çok da bir şey yapmadık aslında. Ya aslında çok şey yaptık ancak senin bilmediğin herhangi bir şey yapmadık. Bak yukarıda iki kare farkı yaptık ki sen bunu 9. sınıftan 10. sınıftan beri biliyorsun. Hatta daha da eski ortaokul bilgilerinden biliyorsun. Geldik buraya, yarım açı ve tam kare formüllerini kullandık.
Şimdi ben diyorum ki buraya yazdığımız bu ifadeyi de sin x parantezine alalım. O zaman şöyle yazalım. Sinüs 3x, şöyle yazayım. Sinüs 3x eşittir. Sin x parantezine alıyorum. Sin x parantezine aldığım zaman şuradaki ifadeyi ne geliyor? 2 cos kare x, 2 cos kare x artı burayı sin x parantezine aldığımda da 2 cos kare x eksi 1 geliyor. Şuradaki 2 cos kare x ile de topladığım zaman 4 cos kare x yazacağım. 4 cos kare x eksi 1 geliyor. Şimdi şöyle diyorum. Buradaki sin x'i buradaki sin 3x'in altına bölü olarak atıyorum. Şöyle sinüs 3x bölü, dikkatini dağıtma, biliyorum zor sorudur. Bak dikkatli bir şekilde dinle. 4 cos kare x, 4 cos kare x eksi 1. Bak şimdi ben buradaki ifadeyi yukarıya taşıyacağım. Çünkü sorunun başını göremiyorum burada. Şöyle buradaki ifadeyi yukarıya taşıdım ve dikkatini çekmesini istediğim bir şey var. Ben sana diyorum ki buradaki sin 3x bölü sin x ifadesi 4 cos kare x eksi 1'e eşit oldu ya. Ben buradaki x yerine x gördüğüm her yere, yani şuradaki ifadede x gördüğüm her yere 54 yazarsam ne gelir? Bak yazalım. Sinüs 3 çarpı 54'ten ne geliyor? 162 bölü sinüs 54 eşittir 4 çarpı cos kare 54 eksi 1. Şimdi bak dikkatini çekti mi şu ifade? Buradaki 4 çarpı cos kare 54 eksi 1 ne tesadüf ki bizim soruda ilk başta yaptığımız iki kare farkından gelen 4 cos kare 54 eksi 1'e eşit oldu. O zaman ben diyorum ki buradaki 4 cos kare 54 eksi 1 yerine benim burada bulduğum sinüs 162 bölü sin 54 ifadesini yazamaz mıyım? Yazarım. O zaman nereye yazalım onu? Şöyle yukarıya yazalım. Sinüs 162 bölü sinüs 54. Yani buradaki ifade yerine şuradaki sinüs 162 bölü sinüs 54 ifadesini yazdım. Şimdi bir daha şuradaki ifademe geri dönüyorum. Buradaki ifadede bu sefer x gördüğüm her yere 18 yazacağım. Niye? Çünkü x gördüğüm her yere 18 yazarsam buradaki ifadeyi bulurum. O zaman yazalım. X gördüğümüz her yere 18 yazdığımız zaman sinüs 3 çarpı 18'den ne gelir? Sinüs 54 bölü sinüs 18 eşittir 4 cos kare 18 eksi 1. Bak ne tesadüf Türkiye. Şuradaki 4 cos kare 18 eksi 1 ifadesi buradaki 4 cos kare 18 eksi 1 ifadesine eşit oldu. Ben o zaman diyorum ki buradaki bu 4 cos kare 18 eksi 1 ifadesi yerine de şuraya sinüs 54 bölü sinüs 18 yazabilirim. Sinüs 54 bölü sinüs 18 yazabilirim.
Şimdi buradan sonra artık biz soruyu bitirdik. Bak şuradaki sinüs 54 ile buradaki sinüs 54 gitti. Bu arada şu arası eksi değil, eksi gibi görünmüş, çarpı olacak. Yine çok güzel yazdık. Çarpı olacak. Buradaki sinüs 162 yerine ben sinüs 18 yazamaz mıyım? Şöyle sinüs 18 derece yazarım. Buradaki sinüs 18'de de buradaki sinüs 18 gitti ve sorumuzun cevabı 1 olarak geldi. Çok kolaydı ya, 5 saniyemi aldı diyenler. Keşke sizi bir de o Haziran ayında kafanızdan terler akarken sınavı çözdüğünüz anda izleyebilsem ya. Hani şu an ayaklarınızı uzatmış bir şekilde sorunun çözümünü izlediğinizde çok kolay bir şekilde yorumlara yazabilirsiniz. Yani çok kolaydı, 5 saniyede çözdüm, 10 saniyede çözdüm diye. Ancak dediğim gibi sınav anında o işler öyle olmuyor. Sen bu soruyu sınav anında ilk kez gördüğün zaman bir afallarsın önce. Daha sonra da senin burada yaptığın işlemler direkt olarak video çözümünde gördüğün gibi aklına gelmeyebilir. Şu an bunları neden söylüyorum? Her soruyu ciddiyetle çözün. Yani çok kolaydı işte, çok basitime gitti, tamam ben bunu yaparım şeklinde gitmeyin. Üzülen siz olursunuz bu işin sonunda. Evet, dediğim gibi çok güzel soruydu. Bence bu soru tekrar edilmeye değer. Hatta ben bu soruya bir tane de yıldız atarım. Bu soruyu siz de bir yere yıldız atarak not edin. Gerçekten de kaliteli bir sorudur. Çıkarsa da rakiplerinizin birçoğunu eler. En azından bu videoyu görmeyenlerin birçoğunu eler bence. Evet, bizden faydalandığınızı düşünüyorsanız bizim de sizden bir ricamız var. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız bizi gerçekten mutlu edersiniz. Ve içeriklerimiz de emin olun ki bu motivasyonla daha hızlı gelir. O yüzden bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.